Kainat Eczanesi'nden biraz bir şeyler getirdik. Çocuklar dedik, çocuklarda kaldık. Aman dedik. Odalarının rengini değiştirin. Çocuklarınızın çok fazla bilgisayar başında zaman geçirmesine biraz engel olun. O da şöyle ki arada bir çocukları çıkarın, bir nefes alsın, nefes alması değişsin, ellerini şöyle yapsın, bir yüzüne gözüne sürsün, dışarı çıksın, değil mi? Sonra yine devam etsin. Sonra dedik ki ceviz yedirin, badem yedirin.
Badem, fındık, tabii üzüm.
Burada drajeler var. Bunları yiyeceğiz mi? Ben bunları yedim, bayıldım. Dedim ki nasıl yani hocam, ben dedim bunu çok severim dedim şunu.
Ama o draje tabii bildiğiniz draje değil. Yani dışı çikolata ama içinde kakao var. En önemlisi burada gördüğümüz üzüm çekirdeği var. Bakın burada üzüm çekirdeği dünyanın en güçlü antioksidanlarından birisidir. Hadislerde bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in biliyorsunuz kuru üzüm yiyiniz. Neden kuru üzüm yiyiniz diyor? Yaş demiyor. Çünkü çocuklarımız biliyorsunuz üzüm yedi mi çekirdeğini hemen ne yapar? Çıkarır atarlar.
Atıyorlar. Evet.
İşte üzüm çekirdeğini yedirmek için bu çok önemli. Her gün çocuğunuza 20-30 tane üzüm yedirin. Bakın beyin enerjileri nasıl artacak.
Bunu ne yapacağız?
Bu üzüm çekirdeğini biz yine burada gördüğünüz gibi lokumlar. Çocuklar şimdi biliyorsunuz bir şu anda bir tartışma var Türkiye'de Seda Hanım.
Evet, fruktoz.
Evet, fruktoza yönelik yani tabii mısır şekeri vesaire gibi böyle 4-5 gündür diyorlar ki yani bilim adamlarımız işte obezitenin sebebi bu, astım alerjinin sebebi bu, tip 1 diyabetin sebebi bu diyorlar. Yine Elmas Hanım size selam var şimdi telefonla dedi hatırlatalım.
Öpüyorum onu canım benim.
Dedi ki dün dedi gazetelerde okudum dedi Kolombiya Üniversitesi'nde yine bir araştırmada bu patslar, cipsler biliyorsunuz işte böyle şekerler var ya bu fruktozdan yapılan sentetik şekerlerden beyin enerjisini %50 azalttı.
Evet.
Bakın obeziteye sebep oldu.
Ya.
Çok önemli. Çocukların performansını azalttı ama hiperaktif yaptı. Hani çocuklar şimdi eve yöre sığmıyor. Ne yapacağız?
Sen bu üzüm çekirdeğiyle lokum mu hazırladın?
Lokumu ne yapıyoruz biz? Lokumun içine biz bunu yedirdik. Bakın bunu kestiğinizde de içi de yine beyaz değil.
Böyle yapın size. Üzüm çekirdeği atıyorsa bu çekirdeğini toz olarak.
Tamamen bunu da yediği zaman hem çocuk tatlı yemiş olacak.
Başka neye katabilir bu üzüm çekirdeğini?
Obezite her şeye, pasta, böreklerinize, çöreklerinize, tatlılarınıza, o keşküllerine, çocuklara, ekmeğe. Şu anda ekmeğe kattığınızda 6 kat değerini arttırıyor, ömrünü uzatıyor. İçinde küf oluşmasını engelliyor. Güçlü bir antioksidan.
Bu da değişik.
Yine bu da İnebolu'muzun bizim, Kastamonu İnebolu'nun çekme helvası bu. Biz şeker hastalarına öneriyoruz. Bunun içine de üzüm çekirdeği kattık. Bakın şu anda, evet üzüm çekirdeği şu anda en çok demir ve kalsiyum içinde biliyorsunuz susamda.
Bunun içine. Bakacağım tadına.
Susamda.